Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça öğrenme, <coughs> özellikle ilerletme, hatta en ileri seviye taşıma için en önemli okuyacağımız yazarlardan, edebiyatçılardan, müelliflerden birisi de şüphesiz ki Seyyid Kutup'tur. Bu alanda dost, düşman herkes onun ne kadar büyük bir edebiyatçı ve Arapça ne kadar vakıf olduğunu bilir. Biz aynı zamanda e, dilimizi de kendi e, kardeşlerimizden, kendi edebiyatçılarımızdan öğrenmek zorundayız. Dolayısıyla e, Seyyid Kutub'un en küçük risalelerden, en meşhur kitaplardan birisi de Hâzet Din. Bu kitabı e, P D F'si <clears throat> net bir yazısı olmadığı için biz yeniden Word'a döküyoruz şu anda. Ve ilk paragrafı başlangıç, başlangıç olarak beraber tercüme edeceğiz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Başlığımız Menhecün lil Beşer. Menheç, e, metot demek. <coughs> Metot, yaşam tarzı, efendim gidilecek yol manasına metot. İnsanlık için bir metot. Hünâke hakikatun evveliyetun an tabiatel beşer. Hünâke e, isim cümlesinde bahsetmiştik. E, cümlenin başına hünâke gelirse var anlamı katar sadece. Orada şurada diye bir anlam vermeyeceğiz. Hünâke vardır. Hakikatun bir hakikat var, bir gerçek var. Evveliyetun öncelikli bir gerçek. İlk başta bilinmesi gereken bir gerçek. An tabiatil beşer. Beşerin tabiatı, yapısı ile ilgili. Buradaki an fi manasına gibi ama hakkında gibi ama alakalı, beşerin tabiatıyla alakalı manasını, be-, beşerin tabiatını ilgilendiren manasına bir bağlantı bu. <clears throat> Ondan, beşerin tabiatından, insanlığın tabiatından e, e, gelen bir nedir? Öncelikli bir hakikat var. Bu beşerin tabiatıyla ilgili bu öncelikli hakikat nedir? Ve tarikati amelihi, sadece kendi tabiatı değil, beşerin kendi tabiat yapısı değil, aynı zamanda fi hayatil beşeri, bu beşerin hayatındaki işleme yolu, çalışma yolu ile alakalı. Beşerin tabiatı, fıtratı, yapısı ve onun insan hayatındaki, beşer hayatındaki <clears throat> işleme yolu, amel yolu ile alakalıdır. Hakikatin basitatin. Bu basit bir şey. Hakikatun, pardon şuraya gidiyoruz. Yani e, müptedaya tekrar. Hakikatun basitatun. Basit bir hakikat. Velakinne fakat o Yani bu basit hakikat. Ma'a besatetiha velakinneha yani velakinne hazil hakikate diyeceğiz. Fakat bu hakikat ma'a besatetiha basitliğiyle beraber, basit olmasına rağmen yani kesiren ma tunse. Bu bir tabirdir. Kesiren, galilen gibi ondan sonra me gelir. Galilen ma teşkurun mesela. Ne de az şükrediyorsunuz. <coughs> Ayette geçtiği üzere. Bu da ne, ne de çok unutuluyor. Ne de çok unutulan bir şey. Yani bu kadar basit olmasına rağmen ne de çok unutuluyor. Ev la tudraku ibtidaen. Ev la tudraku ya da e, anlaşılmıyor, yakalanamıyor. Bu basit hakikat yakalanamıyor. Edrak yutruk aslında yakalamak demek. Mesela edraktul kıtar, e, treni yakaladım gibi. Burada kaçırmamak, gözden kaçırmamak, aklından, zihinden kaçırmamak manasına. E, ev la tudraku ya da hani idrak etmek, anlamaktan ziyade kaçırmamak manasına. Ev la tudraku ya da yakalanamıyor. İptiden, başından itibaren bu hakikat yakalanamıyor, kaçırılıyor yani. İptiden, başından itibaren, en baştan, en baştan manasına geliyor burada. Feyenşev an nisyaniha, bunun unutulmasından kaynaklanıyor. Neşe yenşev kaynaklanmak manasına. Ev ademi, ev atıf nereye gidiyor? Ana gidiyor. Ademi idrake ya da anlaşılmamasından, yakalanamamasından kaynaklanıyor. Unutulmasından veya yakalanmamasından kaynaklanıyor. Ne kaynaklanıyor? Fail şimdi geliyor. Hataun cesimun. Hata, hata kelimesinin genelde e, şeysi, sıfatı böyle azim, kebir şeklinde değil, cesim daha çok kullanılır. Edebi olarak üst Arapça da bu kullanılır. E, o yüzden feyenşi'un nisyaniha ve adem idrake hataun cesimun. Büyük bir hata kaynaklanıyor. Ortaya çıkıyor. Neşe, yenşe, ortaya çıkmak, kaynaklanmak. Fin nazari ila hezet din. Bu dine bakışta bu yüzden diyor büyük bir hata ortaya çıkıyor. Dinin nesine bakışta? Hakikatihi ezzatiyeti. Dinin kendi hakikatine, kendi gerçeğine bakışta. Ve vakı'ı tarihi, ayrıca başka tarihi konumu, tarihi konumuna bakışta da e, ilahi gidiyor hep. Hata. Hazırıhi ve müstakbelihi. Sadece tarihi konumu değil, başka e, hazırıhi şu anki durumu ve müstakbelihi kezalik aynı şekilde geleceği konusunda e, büyük bir hata e, ortaya çıkıyor. Kaynakları, büyük bir hata kaynaklanıyor diyor. Evet, bir, bir paragraf yeterli başlangıç için, giriş için. Devamında getireceğiz. Burada önemli olan kelimelerin e, doğru anlaşılması, cümle içindeki yapısı, aynı zamanda cümlenin kurulumu, e, sıfatı, efendim, e, müpteda, haber, bunları doğru yere oturttuğumuz zaman, bunun ayrıca benim elimde şu anda iki tane de tercümesi var.
Onları da bir dahaki derste ilk önce onları okuyacağım. Aradaki farkları göstereceğim. Ee, sonra üçüncüsünü de sipariş ettim. Ee, bir birkaç güne gelir sanırım. iki üç güne gelir. Ee, o üçlü olarak şey yapacağız. Sonra da ben yazılı olarak e, bunun tercümesini yazılı olarak da inşallah e, paylaşacağım. P D F olarak. P D F olarak.